Bal'dan tatlı teklif aldı ama o Adana 01'i tercih etti. Adana Amatör Liglerinde mücadele eden Adana 01 Futbol Kulübü U14 takımı antrenörü Enes Yılmaz, Bölgesel Amatör Lig ekiplerinden teklif almasına rağmen Adana 01 Futbol Kulübü'nü tercih ederek şampiyonluk yaşamak istediğini söyledi. 2016 yılında Vefaspor'da antrenörlük kariyerine başlayan ve altyapının hemen her kategorisinde önemli başarılar elde eden tecrübeli teknik adam, 2017 yılında U19 Adana Şampiyonluğu, 2022'de U14 Adana Şampiyonluğu, 2023'te ise Süper Amatör Lig Şampiyonluğu yaşayarak dikkatleri üzerine çekti. 3 sezon Bölgesel Amatör Lig'de görev yapan Yılmaz, alınan tüm tekliflere rağmen önceliğinin genç oyuncular olduğunu vurguladı. Hedefim U14 Gelişim Ligi'nde şampiyonluk yaşamak. Yılmaz, yaptığı açıklamada şunları söyledi. Birçok A takımdan teklif almama rağmen, Akademi Ligi olması sebebiyle Adana Futbol Kulübü'nü tercih ettim. A takımın Muğlaspor maçında yardımcı antrenör olarak sahaya çıktım ve o karşılaşmayı kazandık. BAL takımından teklif almama rağmen hedefim olan U14 Gelişim Ligi'nde şampiyonluk yaşamak. Bu nedenle kentimizin en güzide kulüplerinden Adana 01 Futbol Kulübü'nü tercih ettim. Yeni sezondaki hedefim ise BAL ya da profesyonel bir takımda görev almak. Genç teknik adam, kariyerini altyapıda şampiyonlukla taçlandırmak istediğini belirtirken, gelecek sezon için üst liglerden gelen tekliflere de açık olduğunu dile getirdi.